Abi eyvah. Senin eleğin Fransa'da var değil mi? Evet tamam, alırız bu arada. Biz bu savaşı alırız bu arada. Gelelim bakalım. Osmanlı tek bu arada. Akkoyunlu falan yok. Osmanlı şu an sadece tek başına şöyle koca bir ittifaka daldı arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şimdi ordularımızı toplayalım. Ordularım bu sefer güçlü. Bundan eminim. Bu arada governing kapasitem de artmış benim. O yüzden yerlere state yapabilirim. Şimdi iyi durumda olduğumuzu düşünüyorum. Yani aylık dört dukat kazandığıma bakmayın tabii siz de yani. Bence iyiyiz. Şimdi yapacağımız şey şöyle. Bunları supportive yapacağız. Gelin bakalım siz buraya. Ordularımı tabii ki de Fransa ve Bohemia'nın yanında tutacağım. Bu arada Fransa'nın niye hiç askeri yok? Fransa'nın askeri nerede abi? Amerika'ya falan daha gitmediniz değil mi? Bak yani yapma Fransa. Şimdi Osmanlı'nın yüz altmış k askeri var. kırk beş k askerim var benim de. Çok iyi. Mükemmel. Oğlum tam da toparlıyordum ya. on tane borcum kaldı şurada ya. Osmanlı kaç bu arada? on. Ben on birim. Aa, Osmanlı on birmiş. <laughs> Allah'ım. Şimdi teknoloji farkı var. Tamam. Önemli mi? Önemli. O kadar da büyük sıkıntı olmaması gerek ya bence. Şurada Osmanlı kapısına bir vuralım. Bence alırız yani inşallah. Tamam, çok güzel. Osmanlı'ya karşı bir savaş kazandık. Tamam, ben bitti arkadaşlar. Bu kadardı benim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beni bulaştırmayın ya artık böyle şeyleri. Oğlum siz nereye gidiyorsunuz? Pardon, nereye gidiyorsunuz yani? Akkoyunlu'yla Tunus'a gelmiş. Tunus'u almaya gidiyorlar. Şimdi ben kafanızı sıçayım ya. Ben niye bu savaşa <laughs> geldim ki ya? Ne güzel Litvanya ile barışım falan bitti abi. Benim burada Litvanya almam gerekiyor ama yani herifler aldırtmıyor maalesef ki. Akkoyunlu'yla da bu arada el alem gitti bu salaklar yüzünden ya. Evet, şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk K bizim askerler Osmanlı'nın on altı K'sını zor dövüyor yani. Gel bakayım Osmanlı, seni şöyle kaleleri ben tak tak kırayım. Sen anlarsın sonra ne olduğunu. Ama sanki o askerini bana getiriyor ya. Ben şöyle Bohemia'nın askeriyle birleştirmeye çalışayım bakayım ordumu. Ve Fransa'nın gelmesi gerekiyor yani buraya. Çünkü Fransa'nın doksan K askeri var ve gelmesi gerekiyor artık buraya. Ben ülkeyi bıraktım abi. Kaçıyorum şu an. Elaylarımın yanına gidiyorum. Elaylarım beni kurtarır inşallah. Biz bu savaşı alacağız, inanıyorum. Ya beni istediği kadar sileceğsin abi. Hiç umurumda değil açıkçası. Hatta ben vasallara defans vereyim. Gidin defans yapın buralar. Osmanlı elinizden geldiği kadar tutun yani orada bir şekilde. Savaş sebebi zaten şuradaki toprak. Yani buraya siege'leyemediği sürece hiçbir şey olmaz. Ülkeyi var ya tam da toparlıyordum. Yani yavaş yavaş böyle geliyordum yani ben. Toparlanıyordum. Olmadı abi, olmadı. Bak Akkoyunlu'ya bak, maymun herif. Bak kaleler ama bak hiç bizim yanımızda değil abi. seksen beşle kale çökmüyor lan. seksen beş oğlum, seksen beş. Öyle iş mi olur? Abi bana yardım arkadaşlar burada lütfen. Tam moralim yenilendi. Bu arada ben burada alırdım ha bunu. Dalsam Osmanlı'ya burada, gel bakayım. Ben Fransa'nın askerlerini arıyorum ama yok abi, Fransa askerleri nerede? Kafayı yiyeceğim. A I böyle olmasa bu arada bu savaş bizde arkadaşlar. A I birazcık işe yarasa savaş harbi bizde de. İşte. Ya Fransa'da yok hala abi. Oğlum ordun nerede senin? seksen dört K ordun var bak, beni dellendirme Fransa. Ben biraz şunları dövmeye gideyim bu arada. Bizimkiler burada iyi gibi. Osmanlı İstancımı dövüyor. Teşekkür ederim Osmanlı. Oğlum hadi lan şu kale ben gelese kadar dursun lan. Ne olur lan. Çökme lan, ne olur çökme. Ananı senin gibi kalenin var ya. Yakalarım inşallah ben seni. Ve arkadaşlar Ortodoks Kilisesi bağımsızlığını ilan ediyor diyerek burada gördüğünüz gibi şuralara permanent claim kazandık arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten mükemmel oldu bu. Ve görev tamamladım burada. Güzel. En azından Akkoyun'un ordusunu dövebiliyoruz bak arkadaşlar. Yani öyle düşünmek lazım. Daha Osmanlı tüm askerleri buraya getirdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kaç abi. Bence burada alırız arkadaşlar. Bir kaçmayın. Abi şu an çok benim üstüme oynuyorsun ama Osmanlı, bak senin ağzını sıçarım burada. Bak Fransa hala zaten Askerini getirmemiş. Bu ne yapıyor? doksan kalsın nerede bak, bana hesap verin bunu. Ya savaşı kazanıyoruz diye gösteriyor ama ben hiç ondan emin değilim açıkçası ya. <laughs> White Peace atar mı acaba Osmanlı benimle? Canım Osmanlım. Ben buradan çıkayım mı Osmanlım? Ben buradan kaçayım en iyisi galiba Osmanlım. Birisi yakalandı orada. Kim o? Ha tamam, beş K falan yakalandı, hiç önemli değil. Bak Moskova'da savaşırsak alırız bence. Bu hikayede bir kere daha yanan ben oldum arkadaşlar sanırım ya. Hani Fransa hala asker getirmedi ya, ben ondayım. Yani Fransa'nın askerleri olsa şu an döverdik bunu. Ama Fransa'nın askeri yok abi nedense. Şuna bak, yirmi K Osmanlı askeri bizim müttefiklerin nasıl bu kadar askerini dövebildi? Yani ben daha gelemedim yani. Şuradan iki toprak ilerleyemedim bile. O kadar hızlı dövdü yani. Geçişte alamadıkları için Bohemia ve Polonya tüm askerleri burada kaldı. Büyük ihtimal burada silinecekler. Şu an minimum hasar almaya çalışıyorum bu savaşta. Moskova'da da eğer burayı döversem şuraları halılayıp kurtarabilirim biraz kendimi. Oradan savaş puanı gelir zaten bize. Moskova'da kalsana bebeğim. Gel senin bir ağzını sıçayım orada. İnşallah sıçabilirim yani, bakalım. En azından Osmanlı'yı medium'a düşürmeye başardık abi. Öyle düşünelim. Hala gelmedi Fransa. Fransa askerleri yok yani. Göremiyorum. Gözükmüyor hiçbir yerde herifin askerleri. Ya bizim helaller böyle olursa hiç kimse kusura bakmasın ama Osmanlı'ya daha çok veririz. Ya en olmadı yine akses alıp büyük ihtimalle şeyden giderim ya. Ya Akkoyunlu savaştan çıktı abi. Nasıl becerdik bilmiyorum ama Akkoyunlu'yu savaştan çıkarttık. Ya Fransa'nın askeri nerede abi? Ben gerçekten çok merak ediyorum. Hani Amerika'da falan mı kaldı abi? Yani Amerika'da ama doksan K asker nasıl kalmayı becerdi onu da düşünüyorum. Çok garip şeyler yaşanıyor gerçekten. Ordumu kaçırmıştım Osmanlı askerlerim üzerimden tepinirken ama şu an galiba geri dönebilirim diye düşünüyorum. Şurada kendi isyancımı kendim dövmek zorundayım galiba. Ama sen bunu dövdüğüm için Osmanlı askerlerini dövemeyeceğim. Evet, savaş bitti. İnşallah benden toprak falan vermemiştir. Tamam, ben bir şey kaybetmedim. En azından öyle <laughs> düşünüyorum yani. Bu niye kaybetti? Bu da bir şey kaybetmedi herhalde. Oğlum kim toprak falan kaybetti oğlum? Ben ne verdim bu herife? <laughs> Allah Allah. Neyse tamam, hiçbir şey kaybetmediysek vallahi hiç umurumda olmaz benim yani. İşime gelmiş olur. En azından bir şekilde Osmanlı'yı da bir kere daha geri püskürtmeye başardık. Bir şey kaybetmedim ben. Ya Fransa şimdi bir de Avusturya daldı. Tabii hiç kullanmadı askerlerini ya. Gider dalal şimdi. Şimdi Rostov'u burada anneksleyelim. Direkt zaten geliyor, hepsinde claim'im vardı topraklarının. Gel seni de anneksleyelim bakalım. Estate'lerden almıştık hatırlarsanız arkadaşlar. Herhangi bir vasal aldığımızda diplomatic reputation'ın azalmasını önleyen privilege'i almıştık. O yüzden hiç sıkıntımız yok. Gönlümüzce bunlara annexleyebiliriz. Bir görevi daha tamamladık bu arada. Manpower Recovery Speed'im arttı. Manpower ihtiyacım yok ya aslında benim. O Corruption'ı azalttığımızda arkadaşlar çok güzel Government Reform Progress gelecek. Bu benim işime bayağı yarar gerçekten. Ve Allies Breaking. Niye Bohemia? Neden? Aa, Bohemia Habsburg olmuş. Claim Throne atabilir yani. Ama sen beni niye bırakıyorsun ya Bohemia? Eyvah. Şu an ally'ım da olmaz büyük ihtimalle. Kimse beni ally'lığa da almaz diye düşünüyorum. Aynen öyle. Kimse beni ally'lığa da almıyor. Oğlum Bohemia niye salıyorsun sen beni ya? Neyse ben burada bir Litvan savaşı yapayım bari abi. Ne yapayım? Yanımda İsveç'i çağırayım. Döver miyiz İsveç'ten biz bunu? İnşallah döveriz diye düşünüyorum. Tetonik Ordu'dan falan toprak alabilirim yani. Onu hiç bilmiyorum. Ama genişlemem gerekiyor burada. Hala güçlenemedik. Osmanlı yine bir sıkıntı çıkarttı başımıza. Önemli değil. Diplomatım gelsin.
Savaşımı ilan edeyim. İlk önce askerlerini keseyim şunların. Sonra çok sıkıntı çıkartıyorlar başıma ya. Zaten Litvanya ordusu sakat. O yüzden onları yenebilirim. O hiç sıkıntı değil yani. Osmanlı bir kere daha Avusturya'da daldı abi. Osmanlı böyle sıra sıra dalıyor abi. Avustur, sonra Bohemia, sonra büyük ihtimalle yine bana dalar. Bilmiyorum, Bohemia'dan önce beni de alabilir yani. Avustur'dan sonra yani yine biz tetikte olalım. Çünkü bize dalacak gibi çünkü yine bu. Biraz sıkıntı yani. Biz de biraz toparladık da yani o kadar da iyi durumda değilim şu an. Hala daha teknoloji alamadım. Çok güzel. Litvanya çıkıyor abi savaştan. Çıkartalım direkt. Hiç koalisyona bakmadım. Keşke koalisyona baksaydım biraz. Ha, zaten kimse girmiyormuş. Biraz genişledik burada. Çok şükür. Yani buradan yapacağım şey Great Horde'a dalmak olur büyük ihtimalle. Ajam, Özbek ve Çağatay geliyor. Teknolojide daha dokuz bunlar var. Ben bunların ağızlarına sıçarım. Gidelim hatta ordularımızı götürelim şuradan. Great Horde'a dalalım. Kazaks artık benim vasallığımı kabul etmesi lazım ama ya gerçekten. Buradan Özbek'in üzerinden Great Horde'a dalalım abi. Çünkü daha az kişi geliyor. Reconquest'ten dalalım hatta direkt. Çok güzel. Sonunda abi bak ben bunları öcümü alacağım demiştim. Şu an öcümüzü alıyoruz. Yani gün gelir devran döner. Horoz domalır tavuk hesabı sonunda bunu yapabiliyorum. Yani içimin yağları eriyor şu an gerçekten. Ancak şöyle de bir şey var. Yani bunu aldığımızda Osmanlı'nın önünü tamamen kapatmış olacağım. O yüzden Osmanlı dalacak ben. Osmanlı'ya karşı bir şeyler üretmem gerekiyor şu an benim. Diğerleri hiç önemli değil çünkü. Yani Çağatay o kadar büyüdü ama ya bunlar teknolojide gerçekten çok geride abi. Yani herifler sekiz dokuz falan daha. Bu herifler hala atla geziyor abi. Daha topun ne olduklarını bilmiyorlar. Gerçekten çok kolay bir savaş olacak diye düşünüyorum. Ama tabii benim ülkede isyan çıkmazsa olmaz abi. Her daim benim ülkede isyan çıkar. Hani ne kadar zor veya kolay savaşa girsem dahi benim ülkede o isyan çıkar abi. Ya ben bu herife hala vasal alamadım ya, ondayım ya. Herif vasalla gelmedi abi, şaka gibi. <laughs> Çağatay'ı bu arada direkt yani parasını alıp çıkacağım büyük ihtimalle. Çünkü hiçbir şey istemiyorum yani. Daha sonra saldırırız buna. Kazağa vasal aldıktan sonra. Sibir'le de ilişkimizi geliştirelim bu arada. Sibir'i büyük ihtimalle bu savaştan sonra anneksleriz. Reconquest topraklarını vermiş oluyorum çünkü hepsine. Abi Ort isyanları çıkmış ya. Oğlum bunlar çok güçlü oluyor. Neyse önemli değil. Bir şekilde döveriz herhalde. Çok güzel abi. Çağatay'ı da savaştan çıkartalım şöyle. Hatta dur, çıkartmadan önce biraz daha şurada halılama yapalım abi. Parasını alayım yani sürekli. En azından War Rep falan da alabilirim belki. Onu da düşünüyorum. Çünkü para lazım yani bana, onu anladım. Ya borcum var biraz daha. Çok az borcum kaldı tabii. altı tane borcumuz kaldı. Onları da kapattıktan sonra sıkıntı yok zaten ama olsun. Yine de şu an paraya ihtiyacımız var yani. Hiç oyun başından beri bu arada çok az bina basabildim. Yani sadece development bastım falan, o kadar yani. Çok güzel. bin dukat alıyorum abi bundan. War Rep de versen bana. Sonra da yürü git Allah aşkına, ne yapıyorsan yap. Hiç beni ılgılamıyor. Mükemmel oldu bu ya. Çok işime yaradı gerçekten bu para benim. Teknoloji bile alabiliyorum abi. Şuna bak. Ver teknoloji alalım artık. Sonunda şükür. Sonunda yetişebildim abi herkese teknolojide. Abi Timur Çağatay'ı yedi götürdü lan. Oha yani bro. Ben bu kadar toprak almadım lan kimseden. Bu adama kimse bir şey demeyecek mi lan? Osmanlı bu onda bir şey yapsana. Al işte Osmanlı'yla barışımız bitti. Ağzımı açtığım gibi şimdi Allah korusun. Neyse en azından Great Horde'dan bayağı bir toprak alacağım. Ya vermiyor hala toprakları. Niye vermiyor oğlum sen hala toprakları? Mal mı? Maymun herif gitmiş bir de benim arkaya işleyeceğim ya. Of of. Ha teknoloji çıktı. Nerede çıktı hocam? Stockholm'da çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Gelir bu bana hemen buradan. Çok güzel abi. Great Horde'da savaştan çıkarttık. Böylelikle Osmanlı'nın önünü kapatmış olduk. Özbek'i de çıkartalım. Gel bakayım Özbek. Sonunda ya. Şimdi ilk önce sen Sibir'e topraklarını ver. Daha sonra Sibir'e şöyle toprak ver. Paranı ver ve Çık git hayatımdan. Kimse de koalisyona girmiyor. Mükemmel. Oh be, sonunda abi. Gel seni de anneksleyelim artık. Astrakan'a da topraklarını verelim. Daha sonra Astrakan gel bebeğim, seni de anneksleyelim. yüz doksan ilişkim olması gerekiyormuş. Anladım abi. Ve rival seçeceğiz. Fransa'yı seçelim o zaman. Yapacak bir şey yok. Osmanlı ile ilişki kassam acaba Osmanlı artık gelir mi gelmez. Çünkü benim bunda permanent claimlerim var. Çok güzel. İngiltere Fransa gelmiyor. Bohemia da büyük ihtimalle gelmez. Domitarning çünkü. Yedik arkadaşlar. <laughs> Güzel, buraları da yavaş yavaş ilerleriz abi. Birazcık büyüdük. Hatta şu odayı bir de alalım da tam dursun öyle. Güzel bir bitsin. İnşallah tabii o zamana kadar Osmanlı saldırmaz bana. Ya şu an yapacağımız şey belli. Doğu batı yine aynı taktiğe geri döndük. Danimarka'ya artık saldırmak istiyorum. Burada benim toprağımı çaldı şu. Osmanlı'ya bu arada spy atalım yine. Çok güzel. O evi de sonunda aldık arkadaşlar. En azından Fort Smith'e uygun bir tane ordumuz var. Ekonomi zonu tartıyor. Zar zor olsa da. Ya bunun arkasına bir de piyade siteyi koydum mu ben Osmanlı'yı döverim diye düşünüyorum. Oo, çok güzel. White Ruthenia'ya direkt claim kazandım. Her neyse sonunda kendimizi toparladık. Yani Osmanlı'ya bu sefer hiçbir şey kaybetmedik ama elaylarımız bu sefer bizi arkamızdan vurdu ve maalesef ki şu an yine tek kaldık. Yanımızda bir İsveç var. O da Allah aşkına kendine hayır yok. Bakalım artık deneyeceğiz bir şeyler arkadaşlar. Şurada zaten bunları da annexleyecektik. Hatta şunu ilişki atayım da unutmayayım. Sibir'i annexleyeceğiz. Kazan'ı vasal almaya çalışacağız falan fistan derken büyüyoruz yavaş yavaş bakalım. Her neyse beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.